Selam arkadaşlarım. Bugün yine bir taklit videosuyla karşınızdayım. Çünkü bugün şu İstanbul'da meşhur olan sarımsaklı ricotta ekmeğini yapacağım. Şimdi size kısaca bir resim göstereyim. Aynen bunları yaptım. Zaten bayağı da benzedi tarifim. Hemen hamurun yapılışına geçiyorum. Hamuru için su, süt, kuru maya, toz şekeri kaseme aktarıyorum. Thermomix'imle yapıyorum bu tarifi. Yani hamurunu daha doğrusu toz şekeri de kattıktan sonra 3 dakika boyunca 37 derece devir 2'de ısıtmaya aldım ve hemen diğer malzemelerimi ekliyorum. Yumurta akı, yoğurt, unum var, yaklaşık 700 gramdan bir tık fazla oldu. 700 gram un kullandım. Tuz tabii ki de ve sıvı yağ. Sıvı yağını her zaman unu kattıktan sonra ilave ederim mayalı hamurda. Çünkü sıvı yağ ve biliyorsunuz maya hiç iyi anlaşamıyorlar. Böylece çok daha iyi kabaracak hamurumuz. Bu arada ekmek diyor ama ben bildiğiniz poğaça hamuru yaptım. Çünkü ekmeğimin pofuduk olmasını istiyorum. Yumuşacık olsun istiyorum. Ve bu poğaça tarifi gerçekten müthiş. Ve 5 dakika boyunca hamur yoğurma ayarında hamurumu makinem yoğuracak. Ve biliyorsunuz mayamı önceden ılıtmıştım. O nedenle kasem epeyce daha ılık. O yüzden her zaman mayalı hamurumu kasemin içerisinde mayalandırmaya bırakıyorum. Ve şimdi hemen şu meşhur sarımsaklı yağıma geçiyorum. Şöyle 4-5 diş sarımsak kullandım. 1 su bardağı zeytinyağı, hakiki zeytinyağı lütfen, ayçiçek yağı olmasın. Birazcık tuz ilave edip makinemle, mikserimle, bu mikserle çok şahane göründüğü için Thermomix'imde de yapabilirdim ama böyle şeffaf görünümü olduğu için bununla yapmak istedim ve gayet iyi bir performans sergiliyor minik mikserim. Gördüğünüz gibi hemen rengi değişti. Buzluğumdan da maydanozumu çıkardım. Sizde taze maydanoz varsa çok daha güzel olur. Benim sadece buzluğumda var maydanozum. Ve onu da kattım. Maydanoz miktarı size kalmış. Tarifte de detaylı bir miktar vermedim. O sizin damak zevkinize kalmış çünkü. Ve rengi müthiş oldu gördüğünüz gibi, yemyeşil. Sosumu kenara aldım. Bu arada hamurum da güzelce mayalanmış. Tabii sıcak kasede olunca çok daha çabuk mayalanıyor. Şöyle bir 30 dakika kadar kasemde beklettim. Neredeyse 2 katına çıkmıştı. Şimdi hamurumu şerit halinde bezelere ayıracağım. 10 adet şerit elde edeceğim.
Tabii ki de burada dört dörtlük eşit şeritler elde edemedim. Yani kusura bakmayın, çok da öyle dört dörtlük olsun zaten istemedim. Bilerek biraz böyle eğri büğrü yaptım. Çünkü tarifte zaten sonra belli olmayacak bile. Şimdi hemen biraz üstünü örttüm hamurumun ki hamurum sertleşmesin bekleme esnasında diye. İlk bezemi şekillendirirken diğer hamurlarım kurumasın istedim ve gördüğünüz gibi böyle bir gül şekli verdim. Ucundan böyle iki şerit kestim. O şeridin birini bir tarafa, öbürünü de diğer tarafa sardım gülüme. Yani böyle eğri büğrü oluyor dediğim gibi. Çok dört dörtlük olması şart değil. Bu tekniği de sevgili Refika'da görmüştüm. Refika Bilgür biliyorsunuz. Birgül pardon, çok önemli bir Türkiye'nin bir aşçısı ve çok severek takip ediyorum onu da. Onda görmüştüm. O zannedersem hazır hamurdan hazırlamıştı bu tarifi. Ekmek hamurundan, fırından aldığı hamur yani. Ben tabii ki şimdi burada kendi hamurumu kendim yapmak istedim. Sarma tekniğini onda gördüm. Yalan yok. Kendim uydurmadım. Ve gördüğünüz gibi 10 adet ekmeğim çıktı. Üzerini biraz örtüyorum ve mayalamaya bırakıyorum yine. Fırınımı da önceden ısıtmaya aldım. Fırınım yeterince ısındıktan sonra şöyle bir 15 dakika mayalama süresinden sonra hemen üzerine yumurta sarısı sürdüm ve fırınıma yolladım. Tam olarak 25 dakika sürdü. Aslında 30 dakika bile bırakırdım. Çünkü orijinali çok daha renk almış bir şekildeydi. Yani neredeyse siyaha çalıyordu, yanık gibi duruyordu ama ben yine de bu renkte bırakmak istedim. Aslında 20 dakika boyunca pişiririm poğaçalarımı ama bu biraz daha renk alsın istedim. Orijinaline yakın olsun diye. Ve çöreklerim, poğaçalarım bayağı sıcaktı ve o sıcak haliyle hemen yağıyla buluşturmak istedim. Elime de eldiven taktım çünkü <laughs> ellerim çok da batsın istemedim. Eldiven her zaman kurtarıcım oluyor bu tarz tariflerde. Ve hemen yine diğer elime de bir eldiven geçirdim. Çünkü diğer elimle tutacağım için batsın istemedim. Ve bıçakla kesiyorum ki ilk sıcaklığı güzelce çıksın. Çünkü sandviç halinde hazırlayacağız bu çörekleri. Ben labne kullandım. Ricottam yoktu. O nedenle labne peyniri sürüyorum şimdi. Aslında çok daha bol oluyor zannedersem orijinalinde. Benim çok fazla labnem yoktu, yalan söyleyemeyeceğim. O yüzden birazcık tasarruf ederek sürmeye çalıştım. Olduğu kadar 2 tane çöreğime de yetmedi bu arada. 8 tane çöreğime yetti. Ama hiç önemli değil. Benim kızlarım zaten pek peynir sevmedikleri için o sadelerini de onlar yer diye düşündüm.
Ve şimdi tadımını yapıyorum. Bu kadar güzel olduğunu hiç tahmin etmedim. Bir kere hamurum efsane bir şey oldu. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ama sarımsakla buluşunca çok daha güzel olmuş gerçekten. Bu kadar güzel olacağını gerçekten düşünmedim. Tarifi şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka bu güzel tarifi deneyin. Tarifim detaylı bir şekilde açıklamalar kısmında yazıyor her zaman. Bir dahaki tarifimde görüşürüz. Hoşça kalın.